Gıda sektöründe tükettiğimiz içeceklere aroma verici ham maddeler kullanarak birbirinden güzel lezzetler oluşturan Cavailes Aroma sizlerle birlikte.
Merhaba sevgili Sektörün Öncüleri programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden İzmir'den devam ediyoruz. Yanımızda aroma ve renklendirici konusunda başarıya ulaşmış Cavailes firmasının sahibi Emin Buldan Bey bulunuyor. Merhaba Emin Bey.
Merhabalar Gülay Hanım, tabii ki de. Biz iki bin on yedi yılından beri yaklaşık altı yıldır gıda, aroma ve renklendiricileri konusunda üretim veren, üretim yapan bir firmayız.
Evet. Peki daha çözüm ortaklarınız kimlerdir, kimlere hizmet veriyoruz? Biraz bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Tabii herkesin tahmin edebileceği gibi gıda sektörü çok geniş bir alana yayılmakta. Ancak bu gıda sektörü arasında en çok bizim müşteri portföyümüzü temsil eden firmalar içecek ve sos grubu üretimi yapan firmalar. Ancak son iki yıldır şekerleme üretimi yapan firmalara da hem aromalar konusunda hem renklendiriciler konusunda formülasyon desteği ve ham madde desteği vermeye başladık. Bu üç sektörde ulusal ve yerel partnerlerimizle başarılı bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Biliyorsunuz ki gıda, aroma ve renklendirmesi çok önemli bir konu. Ve bunların doğru yapılması, formüllerinin doğru hazırlanması ve çözüm ortaklarınız, çalıştığınız firma, her şey bir tabii ki planlama içerisinde gidiyor. Ve gıda üzerine hizmet veriyorsunuz. E, bu tabii tatlandırmalar, bunlar, e, aromalar çok önemli. Farklı farklı aromalar oluyor. Bazen biliyorsunuz gidiyoruz bir restoranda yemek yiyoruz, sosunu merak ediyoruz, tadını merak ediyoruz. Ya da diyelim ki içecek içiyoruz, çok farklı bir tad alıyoruz, aroması çok farklı geliyor. Renginden tutun aromasına kadar her şeyi çok merak ediyoruz. Nasıl bir yol izliyorsunuz? İzleyenlerimize aktarır mısınız? Buna tabii ki bir e, formülasyonu mutlaka var.
Hı hı.
Bir içeriği var. Hepsinin ayrı ayrı sevgili izleyenler tabii e, görmüş olduğunuz renkleri var ama renklerin haricinde bir tadları var. Ha, hepsinin damak tadına uygun olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunları nasıl formülasyonlarını sağlıyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz? Nasıl bir ekip çalışması yapıyorsunuz? Biraz izleyenlerimize aktarır mısınız lütfen?
Tabii ki de. Öncelikle göz görür beğenir demişler.
Evet.
O yüzden de öncelikle renk konusunda biz müşterilerimizle partnerlik aşamasına başlıyoruz.
Hı hı.
Proje bazında ilerliyoruz. Örneğin diyelim ki bir içecek sektöründe yeni bir ürün geliştirmek isteyen müşterimizle önce renk konusunda çalışmaya başlıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra bunun tadına geçiyoruz.
E, renk konusunda öncelikle müşteri taleplerinin toplanması en önemli konu.
Nasıl bir renk istiyorlar, değil mi?
Nasıl bir renk istiyorlar?
Evet.
Çünkü bugün limonata dediğimiz zaman, portakallı içecek, mandalinalı içecek dediğimiz zaman birçok renk tonundan bahsedebiliriz. Öncelikle müşterimizin hitap etmiş olduğu kitlesine ait gereksinimlerin toplanması ve bunların bir taslak halinde yazılı hale getirilmesine, daha sonra müşterimiz için birden fazla renk tonunda örnekler hazırlanıyor.
Hı hı.
Ve bu örnekler müşterimizle paylaşıldıktan sonra en çok tercih edilen renk tonundan ilerlemeye başlıyoruz. Akabinde tada geçiyoruz ve tat konusunda da gene müşterimize örneğin vişne aromalı içecekse veya bir iced tea'den bahsediyorsak, şeftali aromalı iced tea'den bahsediyorsak birden fazla tatta e, bu aroma, şeker ve asitlik dengesini de gözeterek yapılan çalışmalar sonucunda en optimum seçeneği belirleyerek daha sonra bunun seri üretimine başlıyoruz.
Hı hı.
Seri üretim aşamasında da mutlaka müşterilerimizin ilk üretimlerde yanlarında oluyoruz. Biz ürünümüzün her zaman arkasındayız mesajını müşterimizle paylaşıyoruz ve ilk üretimlerde içecekleri veya sosları beraber üreterek bunların genelde zincir marketlere gönderilmesinde işe başlangıç aşamasında müşterimizle işbirliği içerisindeyiz.
Yani hem tedarikçisiz, aslında çok güzel bir konuya değindik. Hem tedarikçisiniz, hem formülleri hazırlıyorsunuz, hem de formül konusunda destek veriyorsunuz.
Evet.
Çünkü sevgili izleyenler, dışarıda yediğimiz yemekler, içecekler bizim için çok önemli. Damak tadımıza hitap etmesi önemli ve kaliteli olması çok önemli. Burada siz kaliteli, aslında kaliteyi sunmuş oluyorsunuz. Damak tadıyla ve tabii ki aromalardaki o damak tadıyla ve aynı zamanda renklendirmelerle. Çünkü biz meraklı insanlarızdır biliyorsunuz. Yediğimiz, içtiğimiz her şeyin aromasını merak ederiz. Rengine bakarız, hoşumuza gider, nasıl bir şey içeriği var diye öğrenmek isteriz. Ve siz burada öncü olmuşsunuz. İzmir'de bir marka oluşturmuşsunuz. Tabii ki biliyorsunuz yurt dışında da bunların üretimleri gerçekleşiyor. Biz genelde yurt dışından hep tedarik ederdik ama artık iç piyasada bir başarıya ulaştık.
Evet.
Ve İzmir'de de bu konuda siz başarılısınız tabii ki, öncü olmuşsunuz. Bunu neye borçlusunuz? Biraz anlatır mısınız bizlere? Bir başarı hikayeniz vardır mutlaka.
Tabii ki. Ben uzun yıllar boyunca çalıştığım iş yerlerinde hep kalite mühendisi veya kalite e, pozisyonlarında görev alarak çalıştım. Bu da bana kalite kriterlerini içselleştirmemi sağladı. Tabii kalite kriterlerini belirlememiz gerekiyor. Öncelikle renklendiriciler konusunda hep doğal çözümlere öncelik veriyoruz.
Evet.
Ayrıca kalite belgelendirilmesi konusunda da G F S I onaylı.
Çok önemli. Sağlık Bakanlığı'ndan tabii onaylı gıda aromaları olması gerekiyor. Çok önemli. Bunlar renklendirici olması gerekiyor.
Evet. Kalite belgelerimiz uluslararası geçerliliğe sahip olan belgeler. Sadece yurt içinde değil, ihracat da yaptığımız için tüm dünyada tanınırlığı olan Kalite ve helal belgeleriyle çalışıyoruz. Zaten e, kurumsal müşterilerimiz bunlar olmadan bizden numune bile kabul <laughs> etmezler.
Tabii çok önemli biliyorsunuz, evet bunlar.
Ki iş satın almaya geldiğinde tabii ki bu belgelerin ibraz edilmesi gerekiyor. Biz bu kalite standartlarını sağlıyoruz. Zaten bir şirketin başarılı olması için üç sac ayak üzerinde bulunması gerekiyor bizim prensiplerimize göre.
Evet.
Bu kalite, maliyet ve terminler. Müşterilerimize en öncelikli olarak kaliteli ürünler, doğal ürünler sunmamız gerekiyor.
Hı hı.
Onların isteklerini evet, tam kapsayan ürünler sunmak gerekiyor.
Maliyeti çok yüksek olmayan, değil mi?
Akabinde müşteriler tabii bizi başkalarıyla kıyaslıyorlar. Kalite aşamasını geçtikten sonra satın alma konusunda satın almacılarla görüşmeler başlıyor ve satın almada da maliyetimizin avantajlı olması gerekiyor.
Tabii.
Şu anda aslında o aromalar ve doğal gıda renklendiricileri konusunda yaklaşık Türkiye'de kullanılan ham maddelerin çoğunluğu ithal olarak gelmekte.
Evet.
Tabii biz de bu firmalarla rekabet halinde olduğumuz için
Evet, tatlı rekabet diyelim. Evet.
evet, kardeş firmalar olarak nitelendiriyoruz onları.
Tabii ki. Çözüm ortaklarımız.
Çözüm ortaklarımız aynı kalite standartlarında ancak yerli üretici olduğumuz için çok daha uygun maliyetli çözümler sunabiliyoruz. Ayrıca bu bize terminler konusunda da ve sürdürülebilirlik konusunda da bir avantaj sağlıyor. Bizim ürünlerimiz her zaman var. Hani müşterilerimize siparişlerinden
Hem kaliteli ürünlerimiz hem de maliyeti tabii ki yurt dışından daha uygun olabiliyor sevgili izleyenler. Hem kaliteli tabii ki gıda aroma takviyesi almış oluyoruz, hem de renklendiriciler kullanmış oluyoruz. Hem kaliteyi uyguna temin etmiş oluyoruz, değil mi?
çok haklısınız. Çok haklısınız.
Ve kullandığımız alanlar tabii bu programın başında belirtmiştiniz. Çünkü soslar da dediğince aklımıza restoranlar çok geliyor.
Hı hı.
O e, restoranlar dediğimiz o lezzetli soslarımızı hani ekliyoruz ya bazen biliyorsunuz, koyuyoruz onları. İşte o merak ettiğimiz o güzel sosların yapımcılarından tabii ki üreticilerinden biri sizlersiniz.
Evet.
O yüzden kullanılan ürünlerdeki aromalar çok önemli. Yani sadece renkler değil, aromalar da çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bazen çok beğeniyoruz, hoşumuza gidiyor ve sürekli o tadı almak istiyoruz.
Hı hı.
Burada da sizin yaptığınız işin sürekliliği çok önemli, değil mi?
Evet. Hı hı.
Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii ki de.
Sadece restoranlar değil de çözüm ortaklarınız tabii ki bu mekanla işletmeler de olabilir.
Tabii ki.
Çünkü içeceklerimizde de kullanıyoruz bunları.
Tabii ki.
Daha çok çözüm ortaklarınız, çalıştığınız firmalar nelerdir? Belki sizinle çalışmak isteyen izleyenlerimiz olur.
Hı hı. Tabii ki yani şöyle özetleyebiliriz. Şu anda Türkiye'deki tüm zincir marketlerde veya tüm otellerde CAVAİLES ham maddeleriyle üretilmiş içecekler, soslar veya şekerlemeler halkımızın beğenisine sürülmüş durumda, sunulmuş durumda.
Her yer. Evet.
Sürdürülebilirlik açısından biz bunu şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Sürekli gelişim mantığına inanan bir firmayız. O yüzden biz ürünlerimizin tadını her seferinde daha iyi yapabilmek, daha iyi lezzetlere ulaşabilmek için geliştiriyoruz.
Yeni formüllerle her geçen gün diyorsunuz geliştiriyoruz.
Yeni formüllerle evet. <laughs>
Yani sevgili izleyenler, şimdi farklı bir tad aldınız. Damak tadınıza uygun bir aroma tadı aldınız.
Hı hı.
Ama bununla da kalmıyoruz sevgili Emin Bey. Biz her geçen gün farklı tatlarla sofralarınızda, masalarınızda, restoranlarda, mekanlarda, her yerde yer almak istiyoruz. Çünkü devam üreten bir firmayız ve yeni projelerimizde tabii ki yer alacağız.
Hı hı.
Çok önemli bir konuya daha değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ki iç pazarda çok başarılıyız. Bunu görebiliyoruz.
Hı hı.
Ama yurt dışında da biliyorsunuz bu faaliyetler oluyor ama kendiniz yurt dışında, dış pazarda nerede görüyorsunuz?
Hı hı.
Hedefiniz nelerdir? Hangi ülkelerle çalışmak istiyoruz?
Ya kendimizi yurt dışında aslında tüm e, kıtalarda satış yapabilecek bir potansiyelde görüyoruz.
Güveniyoruz kendimize.
Tabii ki çünkü e, yurt içinde tüm uluslararası firmalarla zaten tatlı bir rekabet içerisindeyiz.
Evet.
Eğer biz Türkiye'de herkesle ürünlerimizi yarıştırabiliyorsak o zaman dünyanın herhangi bir ülkesinde de yarıştırabiliriz anlamına geliyor bu.
Şunu da diyebilir miyiz o zaman Emin Bey? Yurt dışından da formülasyon konusunda destek almak isteyenler olursa mutlaka, çünkü çok önemli bir konu.
Hı hı.
Biliyorsunuz ki hep biz onlardan destek almayacağız.
Evet.
Bizim damak tadımız da çok önemli, lezzetlerimiz var, başarıya ulaşmışız, bir marka oluşturmuşuz.
Hı hı.
Cavailes markası oluşturmuşuz, çok önemli bir marka oluşturmuşuz.
Evet.
Siz de yurt dışından formülasyon konusunda destek almak isterseniz biz buradayız Emin Bey diyor ekibimizle birlikte. Çok önemli bir konu çünkü biliyorsunuz biz kardeş ülkeleriz.
Evet.
Beraber ticaret yapıyoruz. Onlar bizimle yapıyor, biz onlarla yapıyoruz. Bu konuda da yurt dışı destek verebilir miyiz?
Tabii ki de zaten <laughs> ekibimiz <laughs> ekibimiz birden fazla yabancı dil konuşan insanlardan kurulu.
Amacımız budur. <laughs> Çok güzel.
Teknik açıdan da e, lezzetler ve kalitelerin en iyisini yakalama challenge açısından da
Mühendislerimiz, gıda mühendislerimiz eşliğinde tabii ki beraber.
biz e, biz biz yanınızdayız.
Peki geleceğe yönelik hedefleriniz, projeleriniz nelerdir? Tabii ki yurt dışından da bahsettik ama genel olarak neyi hedefliyorsunuz?
Hı hı. E, Genel olarak bizim öncelikle gıda sektöründe işbirliği yaptığımız alanları daha da genişletmemiz gerekiyor.
Çok güzel.
Gıda sektörü aslında sandığımızdan çok daha geniş bir alana yayılmakta. Bu yüzden de biz ürünlerimizi gıdadaki daha değişik sektörlerde de kullanılmasını amaçlıyoruz. Bu bisküvi sektörü olabilir veya hayvansal amaçlı tüketime yönelik yem sektöründe kullanılabilir.
Çok güzel bir konuya değindiniz biliyor musunuz? Sadece insanlar için değil. Çünkü bizim hayatımızda yer alan bu kedimiz, köpeğimiz olabilir ya da büyükbaş hayvanlarımız. Çünkü onlardan da sonuçta bir besin alabiliyoruz ya da onlarla hayatımızı geçiriyoruz.
Hı hı.
Onların yediği gıdalar bile, isterse kuru mama olsun, yaş mama olsun, onlardaki aroma çok çok önemli.
Hı hı.
Biz nasıl kendimize sevgili izleyenler özen gösteriyoruz, yediklerimize dikkat ediyorsak bizim hayatımızda olan, tabii ne olursa olsun e, hayvan dostlarımız olabilir ya da tabii ki yararlandığımız hayvanlarımız olabilir.
Evet. Hı hı.
Onların tükettiği gıdalar da kaliteli olmak zorunda.
Tabii ki.
Sadece kendimizi düşünmemeliyiz.
Hı hı.
Onlar da bu projede yer almak istiyoruz diyorsun. İnşallah bunlar da yer alırsınız diye düşünüyoruz biz de.
Evet. Tabii ki insanların en büyük dostu olan hayvanlara da en kaliteli ürünleri sunmak amacındayız. Bu şekilde. <laughs>
İnşallah efendim. Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Son olarak biz Türkiye'de gıda sektöründe son derece kaliteli, uluslararası standartlarda ve çok rekabetçi ürünler üretmekteyiz. Biz üretici olduğumuz için sizin özel isteklerinize de size özel çözümlerle cevap verebiliriz. Zaten bizim sloganımız da size özel formüller.
Çok güzel ifade ettiniz. Vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim Gülay Hanım. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, bugün size İzmir Bornova'da bulunan marka oluşturmuş bir firmanın yanından seslendik ve sözü Esra Balamir'e aktarıyoruz.